Merhaba arkadaşlar. Bugün temizlik günü. Hadi temizliğe başlayalım. İşe camları silmekten başlayalım. Şimdi etrafın tozunu alalım. La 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 la. Evet, bu iş de bitti. Artık etrafı süpürebiliriz. Oh be, buralar tertemiz oldu. Bir kahve molasını hak ettim. Annemi çağırayım da ne kadar güzel topladığımı görsün.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Olamaz. Ben buraları yeni toplamıştım. Of Alya ya! Oh, Alya'nın dağıttıklarını sonunda toplayabildim. Bu arada arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.